Merhaba arkadaşlar. KafaDengi Yayınları YouTube kanalında birlikteyiz. Ben Onur Hoca. İkinci ünitemizin ilk konusu olan Birinci Dünya Savaşı konusuyla bugün yine birlikte olacağız. Birinci Dünya Savaşı'na başlarken önce nedenlerimize bakıyoruz. Nedenlerimizi üç kısma ayırıyoruz. Genel nedenler, özel nedenler ve bir de savaşın temel nedeni. Aslında bir de savaşın kıvılcımı olan, bahanesi olan bir gelişmede yaşanıyor. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle savaşın genel nedenlerine baktığımızda sanayi inkılabının getirmiş olduğu ham madde ve pazar rekabetinin çok belirleyici olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ham madde ve pazar arayışı. Coğrafi keşifler ve sanayi devrimi sonrasında bildiğiniz gibi Avrupalı devletler gelişen sanayileri için daha çok ham madde ve daha çok pazar alanına ihtiyaç duydular. Bu da devletlerin birbirlerine karşı bloklaşmalarına, çıkarları gereği birbirlerine rakip olmalarına neden oldu. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın en genel nedenini oluşturduğunu söyleyebiliriz. Sanayi inkılabının getirdiği ham madde ve pazar arayışının. İkinci önemli unsur Fransız İhtilali sonrasında yayılan milliyetçilik fikri arkadaşlar. Milliyetçilik fikri de dünyadaki dengeleri değiştirmeye başladı. Büyük imparatorluklar yavaş yavaş çözülmeye, küçük ulus devletlere ayrılmaya başladılar. Bu ulus devletlerin kuruluş süreci elbette sancılı oldu. Yeni devletler kurulması zordur arkadaşlar her zaman. Ve birçok devlet milliyetçilik fikri nedeniyle karşı karşıya geldi. Birbiriyle rekabet durumuna geçti. Tüm bu iki ana neden etrafında devletler çıkar çatışması yaşamaya başladılar dedik. Bu çıkar çatışması da devletlerin bloklaşmasına ve bu blokların birbirlerine karşı silahlanmasına neden oldu. Silahlanma yarışı da diyebiliriz. Bloklaşma ve silahlanma durumu devletleri birbirine daha büyük rakipler haline getirdi.
Birbiriyle bloklaşan itilaf ve ittifak bloklarına ayrılan devletler savaşın çok daha geniş bir coğrafyaya yayılmasına neden oldular arkadaşlar. Geliyoruz savaşın özel nedenlerine. Yani birebir devletleri ilgilendiren, devletleri karşı karşıya getiren nedenlere. İngiltere ve Almanya savaşın iki büyük rakibi. Neden karşı karşıya geldiler? Tabii ki Almanya siyasi birliğini geç tamamladı ve gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışına girişti. İngiltere bu konuda öncü lider devletti. Dünyadaki sömürgelerin büyük kısmına İngiltere hakimdi arkadaşlar. Yani İngiltere pastaya sahipti. Almanya bu pastadan büyük bir pay istiyordu. İşte bu iki devlet sömürgecilik nedeniyle karşı karşıya geldiler. Sömürge rekabeti ya da yarışı diyebiliriz. Yine arkadaşlar Fransa ve Almanya'yı karşı karşıya getiren neden çok benzer ama özel bir bölge var. Almanya 1871'de Alsas-Lorraine bölgesini Fransa'dan alıyor. Alsas-Lorraine bölgesini geri almak isteyen Fransa, Almanya'ya savaş ilan ediyor arkadaşlar. Yine iki devlet, Balkanlarda gözü olan, Balkanlarda hakimiyet kurmaya çalışan iki devlet. Avusturya, Macaristan ve Rusya. Rusya, Balkanlarda izlediği panslavizm politikasıyla zaten birçok Balkan milletini Osmanlı'dan kopardı. Onların bağımsız olmasını sağladı ve onlara ya da onları kendi çatısı altında birleştirmeye çalıştı. Panslavizmi hatırlıyorsunuz değil mi? Ama bu politika Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu da tehdit ediyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki devlet Panslavizm nedeniyle karşı karşıya geldi diyebiliriz. Yani iki devleti karşı karşıya getiren Panslavizm ya da milliyetçilik diyebiliriz. Balkanlara hakim olma çabası diyebiliriz arkadaşlar. Son olarak İtalya ile Avusturya arasında bir rekabet var, bir sorun var. Aslında ilk başta aynı saftalar. Almanya, İtalya ve Avusturya Macaristan, bunlar üçü üçlü ittifak bloğunu oluşturuyorlar. Fakat İtalya daha sonra saf değiştirecek, itilaf bloğuna geçecek biliyorsunuz. Bu geçişin nedenlerinden biri de İtalya ile Avusturya'nın yaşadığı sınır problemi arkadaşlar. Bu iki devlet sınır problemleri yaşıyor.
İtalya'nın kuzeyi, Avusturya'nın güneyi. Bunlar o bölgede sınır komşusu olarak yaşıyorlar. Ama sınırın nereden geçeceği, hangi toprakların kimde olacağı konusunda hep bir görüş ayrılığı var. Hep bir sürtüşme var aralarında. Ve yani İtalya sadece kendisine Akdeniz'de toprak vaat edildiği için, İzmir ve çevresi vaat edildiği için geçmiyor. Aynı zamanda Avusturya ile yaşadığı bu problem de İtalya'nın taraf değiştirmesinde bir etken oluyor arkadaşlar. Ve tüm bunlar ışığında o zaman genel olarak bir değerlendirdiğimde Birinci Dünya Savaşı'nın temel nedeni olarak neyi görüyorum ben arkadaşlar? Avrupalı devletler arasındaki çıkar çatışmaları ve yeni sömürgeler elde etme çabası. Savaşın genel nedenini ya da temel, asıl ana nedenini bana veriyor. Yani temel dert neyin arkadaşlar? Maalesef ki para, para, para. Evet. Resmi görüyorsunuz. Siyah beyaz bir resim. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtı Ferdinand. Ferdi diyorum ben kendisine. Ferdinand arabasına biniyor ve Saraybosna'yı, Bosna Hersek'i ziyaret edecek, orada gezecek. Kendisine suikast düzenleneceğine dair bir rapor gelmesine rağmen bunu hiç umursamıyor ve cesur bir şekilde eşini de yanına alıp koluna takıp arabalarıyla çok güzel geziyorlar. Ama işte o suikast gerçekleşiyor arkadaşlar ve Ferdinand Saraybosna ziyaretinde öldürülüyor. Öldüren bir Sırp milliyetçisi. Avusturya Sırbistan'a hemen diyor ki katili yakala ve bana teslim et. Benim kral adayımı öldürdü. Bu kabul edilemez bir şey. Sırbistan'da diyor ki hayır, bunu iç işlerimize müdahale sayarız. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası Avusturya Macaristan bu sebeple Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Sırbistan'ı destekleyen, Panslavizmle onu çatısı altında koruma altına alan Rusya Avusturya'ya savaş ilan ediyor. İngiltere, Fransa hemen burada Avusturya'ya cephe alıyorlar. Almanya onlara savaş ilan ediyor. Yani bir hafta gibi kısa bir sürede bir bakıyoruz ki koca bir dünya savaşı var önümüzde.
Ve böylece savaş tüm dünyaya yayılmış oluyor arkadaşlar. Bu anlattığımız nedenler etrafında bloklara bakalım. Önce harita üzerinde isterseniz bir inceleyelim. Bakın sarıyla gösterilen yerler Üçlü İtilaf grubunun üyeleri. Rusya, Fransa ve İngiltere. Üçlü İtilaf bloğunda yani üç ana başkan diyebiliriz. İtilaf bloğunun patronları. Yeşil renkte gösterilenler Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya, ama İtalya yeşilli sarılı böyle bir yanar dönerli bir hali var görüyorsunuz. Neden böyle? Çünkü taraf değiştirecek. Bir de savaşa sonradan katılan, sonradan dahil olan devletler var arkadaşlar. İtilaf bloğuna çok fazla katılım oluyor. Herkes güçlüden yana olmak istiyor. Bakın Japonya katılmış, Romanya, Sırbistan, Yunanistan, daha buraya yazmadığım Belçika, Portekiz gibi pek çok ülke. Hatta sömürgelerini de sayarsak toplam 29-30 ülkeye varan bir kalabalık güruhla karşı karşıyayız arkadaşlar. Çok güçlü bir blokla karşı karşıyayız. Öte yandan ittifak bloğunda olan İtalya'nın taraf değiştirdiğini az önce söyledik. Ve İtalya ne yapıyor arkadaşlar? İtilaf bloğuna dahil oluyor. Kendisine vaat edilen Akdeniz kıyıları nedeniyle ve az önce söylediğimiz Avusturya ile olan sınır problemleri nedeniyle karşı bloğa geçiyor. İttifak devletleri o zaman ne durumda kalıyorlar? Bir Almanya'nın ve Avusturya Macaristan'ın başı çektiğini söylemiştik. Sonradan katılan sadece iki devlet oluyor. Biri Osmanlı, diğeri de Bulgaristan arkadaşlar. Onlar da şurada gördüğünüz gibi kenarları yeşil, içi mor şekilde gösterilmiş ve bu iki devletin katılımıyla ittifak devletleri bloğu tamamlanmış oluyor. 29 ülke, 4 ülke. Durum bayağı eşitsiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.